Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin Seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat ashab Resulullah, meded ya meşayih ve destur ve inşallah fazla inşallah meded. Tarikatuna sahaba vel hayru fil cemiyye. Allah Azze ve Celle <coughs> Kur'an-ı Azim Şan'da buyuruyor. Vaylül mutaffifin. Yani vay haline ki bu alışverişte sahtekarlık yapan, <clears throat> tartıda oynayan insanlar için işte bu zamanımızda her tarafta bu şey oldu. Sırf tartı değil yani şey olarak, örnek olarak veriliyor tartı. Şimdi tartıdan made 3-5 gram değil de adamlar 3 misli, 5 misli yapıyor. Üstüne sahtekarlık yapıyor. İnsanlara, fakir fukarayı eziyorlar. Maksatlar tabi Deccal'ın emirlerini yerine getirmek. Her tarafta, burada da başka yerlerde de Allah onlara hesabını soracak diyor. Onlar inanmıyor ki o büyük günde hesaplarını vereceklerini bilmiyorlar mı? Bilseler de bilmeseler de bu kötülüğü yapan insanlar ahirette büyük bir sıkıntıya düşecekler. Nasıl bu dünyada insanları sıkıntıya düşürdülerse ahirette de düşecekler. Yani bu son zamanlarda böyle bu yapılan bu sıkıntılar hesapsız geçmez. Allah Azze ve Celle muhakkak hesabını soracak. Ne maksatla yapıldığı, para kazanmak için mi, insanlara sıkıntı vermek için mi yaptıkları bu kötülük hesapsız kalmaz. Yaptıklarını pişman olacaklar.
Çünkü böyle bir hal nadir görünmüş. Bu haller iyi haller değil. Hem yani bu insanların Allah Azze ve Celle'yi unuttuklarından dolayı da onlara da bir cezadır. Herkese bir cezasıdır. Allah'a tevekkül eden, Allah'ı unutmayan o sıkıntıdan salim çıkar. Ama Allah'ı unutan, nefsine uyan, şeytana uyan muhakkak pişman olacak. Yaptıklarına pişmanlık yaramadığı gün pişman olacak. Allah muhafaza etsin. Allah nefsimize uydurmasın. Ne yapacaksın? İşte ahir zamanda yaşıyoruz. Vicdan kalmamış, merhamet kalmamış. Allah kalbimizden o merhameti kaldırmasın inşallah. Allah muhafaza etsin. Ümmet-i Muhammediye doğru yola gelsinler. Onlar da bereket olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.